Merhaba arkadaşlar. Bugün Rasyonel Yayınları'nın deneme sınavının AYT kitapçığındaki kimya sorularının çözümleriyle birlikteyiz. Kimya sorularımız Fen Bilimleri testinin 15. sorusundan itibaren başlıyor arkadaşlar. İlk sorumuz bize bazı orbitallerin enerji diyagramı üzerindeki gösterimlerini vermiş. Yani enerji sıralamasını vermiş aslına bakarsanız bu orbitallere ait. Ancak bu orbitallerin enerji sıralamasını vermese dahi zaten biz her zaman yaptığımız 1s2, 2s2, 2p6 şeklinde giden düzenin artan enerji sıralamasına göre olduğunu zaten bilmek zorundayız. Şimdi başlıyoruz. Magnezyum 12 elementi demiş. Hemen magnezyum 12'nin elektron dizilimini yaptım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 şeklinde sonlandırdım. En büyük baş kuantum sayısını gördüğüm yerden öncesini unuttum. Değerlik orbitallerim S orbitallerinde bulunmaktadır. Birinci seçenek doğru. Sonra silisyum 14 demiş. Silisyum 14'ün elektron dizilimini yaptığımızda gene aynı şekilde 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p2 şeklinde dizilimimizi sonlandırıyoruz. Bu şu anda yapmış olduğumuz dizilim kurallara uygun olarak yaptığımız bir dizilim olduğu için temel haldir. Bize 4p orbitallerinde bir elektron bulunuyor diyorsa o zaman 3p'deki veya 3s'deki herhangi bir elektron arkadaşlar enerji alarak 4p orbitaline aktarılmıştır. Enerji alarak bu işlem gerçekleştirildiği içinse uyarılmış hal olarak geçmektedir. Demir 26 elementinin elektron dizilimini yaptığımızda ise 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d6 şeklinde sıralamamızı sonlandırmış oluyoruz. Bize diyor ki önce 4p sonra 3d'ye yerleşir. 4p'yi yazmadık dahi. Dolayısıyla 3. seçeneğimiz yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 Denizli seçeneğidir. Bir sonraki sorumuzda ise bir ağaç tekniği verilmiş. Buradan son cevaba kadar ulaşmamızı bekliyor. Elektronegatiflik. Arkadaşlar elektronegatiflik <clears throat> atomların bağ elektronlarını kendilerine çekebilme yeteneğidir. Bize burada gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron kopartmak için gereken enerjidir diye tanımlamış, ancak burada tanımladığı tanım iyonlaşma enerjisidir. Dolayısıyla ilki yanlış oldu. Klorun elektronegatifliği flordan yüksektir demiş. Arkadaşlar flor periyodik sistemde elektronegatifliği en yüksek olan elementtir. Dolayısıyla burası da gene yanlış olacaktır. Klorla flor arasında arkadaşlar klorun elektron ilgisi flora göre daha yüksek gelir. Bunu karıştırmanızı beklemiş.
Bağ yapan iki element arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça da arkadaşlar bağın polarlığı artacaktır. Elektronegatifliği ne kadar farklı iki atomu birbirine yaklaştırırsak, o iki atomu bir bileşik olarak görmeyi kabul edersek arkadaşlar, elektronegatiflik farkı arttıkça polarlığının arttığını ifade edeceğiz. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Buradaysa arkadaşlar bir kinetik teori sorusu verilmiş aslında bize. Diyor ki öncelikle A ucundan helyum gazını bırakıyorum. Ardından 10 saniye sonrasında da CH4 gazını bırakıyorum. CH4'ün ve helyumun molekül ağırlıkları arasındaki ilişkiyi bizlere burada belirtmiş arkadaşlar. Ve helyum gazının B ucuna varış süresini de 20 saniye olarak açıklamış. Şimdi arkadaşlar hemen işlemimize başlayalım. Bu iki gazın hızları arasındaki ilişkiyi belirleyelim. Helyumun hızının CH4'ün hızına oranı molekül ağırlığının kareköküyle ters orantılı olduğundan kök içerisinde 16 bölü 4 yani 2 bölü 1 oranıdır. Bu şu anlama geliyor. Helyum 2 birim hızındaysa CH4 1 birim hızındadır. Şimdi o halde 2 birim hızındaki helyum 20 saniyede bu yolu alabiliyorsa 1 birim hızındaki CH4 40 saniyede bu yolu alacaktır. Dolayısıyla helyum A ucundan girdikten 50 saniye sonra da CH4 gazı B ucuna gelmiş olacaktır. Çünkü 10 saniye sonra bırakılıyordu. 40 saniyede de kendisi zaten buradaki 120 santimlik yolu tamamlıyor. Dolayısıyla toplamda 50 saniyede oraya gelmiş oluyor arkadaşlar. Helyum gazı B ucuna ulaştığında, şimdi helyum gazı 20 saniyede B ucuna ulaşıyordu. Bize 10 saniye içerisinde, daha doğrusu 10 saniye sonrasında CH4 gazının kaba konduğunu söylemiş. Yani helyum tam orta noktadayken bu kaba CH4 gazı A ucundan verilmiş arkadaşlar. Ardından 10 saniye daha burası yol almış. Yani helyum gazı burada tamamını geçmiş arkadaşlar, borunun tamamını. Yani toplamda arkadaşlar CH4'ün aldığı yol helyum B ucuna gelene kadar 10 saniyelik bir süre zarfıdır. Helyum, özür dilerim, CH4 40 saniyede buradaki 120 santimlik yolu tamamlıyordu. O halde 10 saniyede 40 santim, pardon 30 santim yol alacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar toplamda 120 santim olduğuna göre 30 santim yol aldıktan sonrasında geriye toplamda 90 santim yolu kalmış olacaktır. CH4 gazının difüzyon hızı helyum gazının difüzyon hızının iki katıdır diyor. Hayır arkadaşlar, şurada zaten gördük. Helyumun hızı CH4'ün hızının iki katı olacaktır.
18. sorumuzda ise şöyle ufak bir düzeltme yaptık arkadaşlar. Potasyum hidroksit yazmış kap içerisinde, ancak o sodyum hidroksit olarak düzeltildi. Arkadaşlar yoğunluğu gördük, kütlece yüzdeyi gördük, molekül ağırlığını gördük. Hiç düşünmeden molarite eşittir yoğunluk çarpı kütlece yüzde çarpı 10 bölü molekül ağırlığı formülünü uyguluyoruz. Bu formülden yola çıktığımızda 1.4 çarpı 40 çarpı 10 bölü molekül ağırlığında 40 olarak zaten belirtmiş. Dolayısıyla 14 molarlık bir derişime sahip olduğunu rahatlıkla söylemiş oluyoruz kabın içerisindeki sodyum hidroksit çözeltisinin. Bize diyor ki bu sodyum hidroksit çözeltisinden 25 mililitre alıp hacmi 100 mililitre olana kadar içine saf su ekliyorum. Yani hacmini 4 katına çıkartıyorum. Hacmini 4 katına çıkartırsam yoğunluğu da 4'te 1'ine inecektir. Veya da arkadaşlar su ekleme çıkartma işlemlerinde M1V1 eşittir M2V2 bağıntısını uygulayabiliyorduk. İlk derişim 14, ilk hacim 25, son derişimi bilmiyoruz. Son hacmi ise 100 mililitre olduğundan son derişimi 3,5 molar olacaktır arkadaşlar. Burada ise arkadaşlar 19. sorumuzda bize Özden öğretmenin yaptığı bir çalışma ve bu çalışma sonucunda yaptığı açıklamayla ilgili bilgiler vermiş. Hangisi doğrudur diyor. Özden öğretmen okuldaki bahçe nöbeti esnasında bir öğrencinin top oynarken düştüğünü görür. Hemen öğrencinin yanına gider ve bacağının ağrıdığını, incindiğini öğrenir. Daha sonra da dolaptan soğuk pres uygulanan jel paketlerinden getirerek öğrencinin bacağına uygular. Bu soğuk jel paketi kan dolaşımını yavaşlatarak acıyı hafifleştirir. Öğrenciler bu olayın nasıl gerçekleştiğini sorduklarında ise paketin içinde ince plastik bir bölme olduğunu, bu bölmede amonyum nitrat ve su olduğunu, bölme kırıldığında amonyum nitratın suda iyonlaşarak çözündüğünü ve suyun sıcaklığının düştüğünü söyler. Suyun sıcaklığının düştüğü ifade edilmiş. Yani ortamdan ısı alınmış arkadaşlar bu çözünme esnasında. Dolayısıyla tepkime endotermik bir tepkimedir. İkinci seçenek yanlış, üçüncü seçenek doğrudur. Gerçekleşen reaksiyon içinde arkadaşlar amonyum nitrat, zaten adını söylediğimizde aslında ortama vereceği iyonları da rahatlıkla söylemiş oluyoruz. Ortama amonyum ve nitrat iyonlarını bırakacaktır. Dolayısıyla cevabımız burada Denizli seçeneği 1 ve 3 olacaktır. 20. sorumuza baktığımızda ise burada da arkadaşlar cevapları değiştirmemiz gerekti. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, bağ enerjisi verildiği zaman delta H Eşittir H kırılan bağ eksi H oluşan bağdır. Yani başka bir deyişle giren eksi ürün olacaktır. Eğer oluşum entalpisi verilirse oluşum entalpisinde ürün eksi giren. Bağ entalpileri, bağ enerjileri verilirse o zaman giren eksi ürün yapıyorduk arkadaşlar. Burada arkadaşlar tüm moleküllerin bağ açılarını, bağ şekillerini, bağlanma yapılarını görmemiz gerekiyor. CH3OH metil alkol artı 3 bölü 2, hatta şurayı da açalım arkadaşlar OH şeklinde. 3 bölü 2 O2 eşittir. Hadi şöyle göstermiş olalım. C, O. Tabii ki de aslında açık hali bu şekilde değil. Hadi molekül şeklinde göz önünde bulundurarak doğrusal bir yapı çizelim. Artı 4 tane hidrojen olduğu için de 2 tane H2O şeklinde şöyle gösterimimizi yaptık. Bizim burada elimizde neler var arkadaşlar? Girenler kısmında 3 tane CH bağı var. 3 tane CH bağından 3 çarpı 413 geldi. Artı bir tane C tek bağ O 358. Artı bir tane OH 464. Artı 3 bölü 2 tane O2 yani 498. Eksi ürün. Ürünlerimizde 2 tane C çift bağ O var. 805 çarpı 2. Artı bakın H2O içerisinde 2 tane, başında da 2 katsayısı olduğu için toplam 4 tane O tek bağ H var. Yani 4 çarpı 464 var. Buradan tepkimenin delta H'ını arkadaşlar işlemlerimizi yapıp hesapladığımızda eksi 658 olarak buluyoruz. Ancak bize bu tepkimenin delta H'ı nedir diye sormuyor. Bize sorduğu soru 16 gram metil alkolün yanması sırasında oluşan entalpi değişimi ne kadardır diye soruyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bulduğumuz bu eksi 658 kilojüllük değer 1 mol metil alkol için geçerlidir. Biz 16 gram metil alkolün molünü hesaplayalım. 1 molünü hesapladığımızda 32 gram geldi. O zaman 16 gramı 0,5 mol. 1 molünden bu kadar enerji açığa çıkıyorsa 0,5 molünden 329 kilojüllük bir enerji açığa çıkacaktır arkadaşlar. 21. sorumuza geldiğimizde her bir tepe noktası arkadaşlar bir adımı ifade etmektedir. Yani tepkime iki basamakta gerçekleşmektedir. Birinci basamak endotermiktir. Hemen ürün ve girenlerine baktığımızda arkadaşlar ürün eksi girenini yaptığımızda pozitif sonuç bulduğumuzdan endotermiktir. İkinci basamak için ürün eksi giren yaptığımızda eksi 25 eksi 80'den eksi 105, yani tepkimemiz ikinci basamağımız egzotermiktir.
Tepkime hızını ilk basamak belirler demiş. Arkadaşlar tepkime hızını yavaş olan adım belirliyordu. Bu tür grafik sorularındaysa yavaş olan adımı ileri aktivasyon enerjisine bakarak söylüyorduk. Dolayısıyla birinci tepkimenin arkadaşlar ileri aktivasyon enerjisi 130 eksi 55'ten 75 kilojül gelir. İkinci adımın ileri aktivasyon enerjisi ise arkadaşlar 110 eksi 80'den 30 kilojül gelir. Daha fazla enerji alımıyla bu reaksiyon gerçekleştiği için daha yavaş gerçekleşen birinci adım bizim tepkime hızımızı belirleyecektir. İlk basamak belirler demiş. Burası da doğru. Birinci tepkimenin aktifleşme enerjisi 130 kilojüldür diyor. Arkadaşlar zaten belirttik. Birinci tepkimenin aktivasyon enerjisi 75 kilojüldür. 22. sorumuzda ise bize bazı etkilerin neler olduğunu sormuş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Birinci grafiğimizde her birinin derişiminin azaldığını görüyoruz. Yani burada kaba komple yapılan bir etki mevcut. Bu kaba komple yapılan etki derişimi azaltmak, derişimi azaltmak içinse hacmi arttırmak gerekir. Dolayısıyla buradaki Bolu ve Edirne seçeneklerini gönül rahatlığıyla eleyebiliyoruz. Tepkimenin delta H'ının sıfırdan küçük olduğunu, yani tepkimenin egzotermik bir tepkime olduğunu söylemiş. Ve şurada arkadaşlar bakın, keskin inişler yoksa herhangi bir ekleme, çıkartma veya da derişim değişiminin olmadığını söyleriz. Keskin iniş çıkışlar yoksa arkadaşlar kabın sıcaklığıyla ilgili bir değişim söz konusudur. Acaba sıcaklığı arttı mı azaldı mı onu değerlendirecek olursak tepkimenin giren kısımlarının arttığı, ürün kısmının ise azaldığını, dolayısıyla dengenin girenlere doğru hareket ettiğini görüyorum. Dengenin girenlere doğru hareket etmesi içinse arkadaşlar sıcaklığın arttırılması gerekiyor. Dolayısıyla buradan da Ceyhan seçeneğimizi eliyoruz. Ve son olarak gördüğünüz üzere arkadaşlar NH3'ün derişiminde bir artış gözükmüş T anında. Bu da ortama XY3 eklendiği anlamına gelmektedir. Dolayısıyla cevabımız burada da Adana seçeneği oluyor. <clears throat> 23. sorumuzda 1 molar hidroklorik asit ve 1 molar hidrojen siyanür çözeltileri verilmiş. Hidrojen siyanür çözeltisi arkadaşlar zayıf bir asittir. Hidroklorik asit çözeltisi ise kuvvetli bir asit çözeltisidir. Kuvvetli asit olduğu için suda %100 iyonlaşırken veya da %100'e yakın ifadesinde kullanabiliriz. Zayıf asit olduğundansa suda %100'den daha az iyonlaşacaktır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. İyonlaşma yüzdeleri arasında 1 büyük 2 ilişkisi olduğundan hidroklorik asit daha kuvvetli bir asittir. İlk seçeneğimiz doğrudur. %100 iyonlaşma gerçekleşeceğinden ortama vereceği hidrojen iyonunun derişimi daha fazla olur arkadaşlar.
Ortama vereceği hidrojen iyonun derişimi daha fazla olduğu içinse derişimler çarpımı, iyon derişimleri çarpımı daha yüksek gelecektir. Dolayısıyla ikinci seçeneğimiz yanlış olur. Üçüncü seçeneğimizde ise elektrik iletkenlikleri arasındaki ilişkinin 1 büyük 2 olmasının nedeni iyonlaşma yüzdelerinin 1 büyük 2 olmasıdır demiş. Kesinlikle katılıyorum arkadaşlar. Çünkü ortama ne kadar fazla iyon verilirse, yani bir çözelti suda ne kadar daha rahat iyonlaşırsa, bir madde ne kadar rahat iyonlaşırsa elektriksel iletkenliği de o kadar fazla olacaktır. O yüzden cevabımız Adana seçeneğidir. 24. sorumuzda arkadaşlar, yukarıda verilen derişim pilini çalıştırabilmek için işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulanmalıdır ifadesi kullanılmış. Hemen bakıyoruz gençler. İki tarafta da 0,1 molarlık çözeltiler mevcut. Derişim pillerinin çalışabilmesi için derişimlerin birbirinden farklı olması lazım. Eğer ki ben bu pili çalıştırmak istiyorsam her iki kaptan birinin, en azından birinin derişimini değiştirmem gerekiyor. Dolayısıyla şurada hiç düşünmeden ikinci seçeneği doğru olarak kabul ederim. Çünkü ikinci kaba su eklersem derişimi azalacaktır. Yani derişimler arasında fark oluşacaktır. Dolayısıyla ikinci işlemde pil çalışır hale gelir. Üçüncü işleme baktığımızda ikinci kaba 0,1 mol ekleme yaparsam eğer ki bu sefer ikinci kabın derişimi artacaktır. Derişimi arttığı için, yani gene derişimler arasında fark oluşacağı için gene pil çalışır duruma gelecektir. Ancak birinci seçenekte söylediği gibi bana diyor ki 0,2 mol kurşun 2 nitrat bileşiğini 200 mililitre suda çözerek eklemek. Ben eğer ki böyle bir şey yaparsam mol bölü litreden gene 0,1 molarlık çözelti eklemiş olurum. 0,1 moların üzerine 0,1 molar eklediğimde ise gene 0,1 molarlık bir çözelti elde edeceğimden birinci işlem arkadaşlar derişim değiştirmediği için yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği 2 ve 3 olacaktır. 25. sorumuzda yine burada da ufak bir düzeltme yaparak bir molekülünde 5 tane polar kovalent bağ bulunur ifadesini kullandık. Şimdi arkadaşlar 5 tane polar kovalent bağ, hemen bakıyoruz. CH3OH metil alkol. 3 tane hidrojen, bir tane oksijen, bir tane hidrojen. Gördüğümüz üzere toplamda 5 tane kovalent bağ mevcut. Polar kovalent bağ mevcut. NH3 zaten 3 tane atom var. 3 tane bağ yapacak hidrojen. Dolayısıyla burası gitti. H2O'da hidrojenler gene birer bağ yaparak oksijene bağlanacak. Toplamda 2 bağ olacak. Gitti. Karbon tetraklorürde 4 tane klor, bir tane karbona birer tane bağ ile bağlanacak. Toplam 4 tane sigma bağ olacak. Gitti. Ardından şu yapımızı açalım. Formik asit yapısını açalım.
Burada da yine gördüğünüz üzere toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane bağ mevcuttur. Şimdi bize şu iki bilgiden birini vermesi aslında zaten soru içerisinde yeterliydi. sp2 hibritleşmesi yapabilmesi için karbonun bir tane pi bağı bulundurması lazım. O da zaten Edirne seçeneği formik asit molekülünde mevcuttur. 26. sorumuzda hidrojen katılması gerçekleştirirsek arkadaşlar, hidrojenlerden biri CH2'ye biri C'ye bağlanarak aradaki pi bağını kıracaktır ve neticede CH3C, CH3, CH3 şeklinde propana 2 numaradan metil bağlanmış bir yapı elde edilmiş olacaktır. H2O katılması gerçekleştirirsek eğer ki H2O katılması da arkadaşlar Markovnikov kuralına göre gerçekleşecektir. Hidrojence zengin olana hidrojen, hidrojence fakir olana diğer grup bağlanarak ve şöyle hemen yapımızı çizelim. Gene aradaki pi bağı kırılıyor ve gördüğünüz üzere propana 2 numaradan hidroksi ve 2 numaradan metil grupları bağlanmış oluyor. Cevabımız zaten geldi. Hemen gene aynı şekilde 3. seçenek için de işlemimizi gösterecek olursak arkadaşlar, hidrojen bromür eklediğimizde de gene aynı şekilde hidrojen, hidrojence zengin olana brom, hidrojence fakir olana yerleşecektir. Dolayısıyla bu sefer 2 numaradan hidroksi yerine brom bağlanmış olacaktır. 2 brom 2 metil propan şeklinde Bolu seçeneğini işaretleyebiliyoruz. Son sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar, yukarıda verilen bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar organik bileşiklerin çok büyük çoğunluğu zaten yanıcıdır. Burada da bir aldehit molekülü vardır ve yanıcı bir özelliğe sahiptir. Aseton 3 karbonlu ketondur. Ketonlar aldehitlerle fonksiyonel grup izomeridir. Burada da 3 karbonlu aldehitimiz mevcut. Etanol arkadaşlar, etanol bir kere zaten 2 karbonlu. Dolayısıyla bu yapıyı rahatlıkla işaretleyebilirsiniz bu seçeneği. Onu da geçtim. Etanolün indirgenmesiyle değil, alkollerin yükseltgenmesiyle aldehitler elde edilir arkadaşlar. Birincil alkol yani primer alkol yükseltgenirse aldehit, aldehit yükseltgenirse karboksilli asit elde edilir. Veya da bunların tam tersi de gene mevcuttur. Karboksilli asit indirgenirse aldehit, aldehit indirgenirse primer alkol. İkincil alkoller yükseltgenirse keton, ketonlar indirgenirse de ikincil alkoller oluşacaktır. Dolayısıyla burada da cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır arkadaşlar. Bu denememizde bu sorulardan ibaretti. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.